Tahir bak Yiğit'e yüz verirsen...
Ne oldu Nefes Hanım? Dangoz bekliydin, yangaz mı buldun?
Bak bak bozuldu.
Yangaz, Nefes yengemin rengi attı. Kırılsak mı?
Vallahi hayaller hayatlar meselesinde hayat olacağım hiç aklıma gelmezdi Yangaz. Ben şu an bittim.
<laughs> Çok komik yangazlarla çok komik emice kızları gelmiş. Haydi bana hayırlı başarılar.
Bu da oldu ya.
Olmaz mı ya? Tedrisatımdan geçti. Tam layık yetiştirdim. <laughs> Hadi hazırlan da çıkalım, işler çok.
Ne işi?
Ne işler olacak? Yerleşme işleri.
Bir dakika, bir dakika. Sen nereden biliyorsun ki benim kalacağımı?
Senin deli gecenin köründe kapıya dayandı. Yiğit okula yazdırmak için Nefes'e ikametgah çıkarttırın dedi.
Sabah ezanında da benim kapıya dayandı. Vedat'ı uzaklaştırma çıkar savcılıktan dedi. Al. Yanına 200 metreden fazla yaklaşması yasak.
Bizim kafaya da sabah su döktü. Nefesi doktora götürün, randevusu var, alçısı çıkacak dedi.
Sizi buraya dikti ama kendisi nerede ki?
Siyah siyah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Seni burada gördüğüm iyi oldu Mithat abi. Ben de buradan çıkıp yanına gelecektim.
Ben de buradan çıkınca senin peşine düşecektim.
Hayırdır?
Ulan Hıyar, ben sana kaç kere söyledim. Sözlü adamsın. Yanmaz yakarsın. Sonunda Mercan'ı yaktın. Rahatladı mı için?
Ulan yine mi? Boğuldum da.
Ula dayıoğlu, sen bunu ufakken dövecektin. Dövmedin ya, işte böyle oldu.
Hala geç kalmış sayılmam halamın oğlu. Da işte. Ander kalsın abi yüreği, kıyamayırım. Ne diyeceksin? De bakın bana.
Nefes burada kalacak. Temelli.
La yuh be! Yuh!
Yok yok, dövecektim. Dövmedim, böyle oldu.
Hayır, etme.
Ettim bile.
Lan oğlum, Cemil o yüzüğü sen nefesin yanındasın diye çıkardı parmağından kızın. Kız ne yaptı? Mercan bileklerini kesti. La sen bundan sonra ne olur biliyor musun?
Daha devirenler ortalığı yakacak. Memleket yangın yerine dönecek, bilirim da.
He, biliyorsun da ne o zaman yangına benzin atarsın?
Eğer nefesi siz korursanız yangın söner gider.
Bu ne demek şimdi?
Ben nefesten uzak duracağım. Siz de ne gerekiyorsa yapacaksınız.
La git! Sen nefesten uzak filan duramazsın.
Siz korursanız dururum.
Oğlum, hadise korumaksa biz uzaktan da koruruz.
O dediğini bir kez denedik abi. Az daha Yiğit'i kaybediyorduk. Onu unut. Koruyor musunuz yoksa ben nefesi alıp gidiyor muyum?
Lan manyak, sen nereye gidiyorsun?
Nefes, Vedat'ın zindanından kaçıp burada bizim zindanımıza düştü. Yanlış mıyım?
Sade de gel.
Ben bu zindandan o kızı kaçırmasını bilirim. Eski gardiyanı Vedat da peşimize düşer. Ben onu canım pahasına korurum. O ayrı. Ya da...
Lan ne ya da ne?
Buraları nefese değil Vedat'a zindan edersiniz. Kımıldayamaz. Gözünüzü üstünden ayırmazsınız. Nefese de bacınızmış, hemşerinizmiş gibi davranırsınız. Düşmanınız gibi değil.
Sen de uzak duracaksın ha nefesten.
Aynen.
Hiç görmeyeceksin onu.
O zor. Arada iyi mi diye bakarım. Yiğit'i görürüm. Korunması gerektiği zaman yanında olurum. Ama nefeste dolaşmam, ortalarda görünmem. İşime gücüme bakarım. Normal hayatıma dönerim.
Yani bir münasebetin, ilişkin olmayacak ha?
Yavaş. Oldu mu ki?
Tamam, tamam. Ben bir sorguya çekerim Vedat'ı. Rahat bırakmam.
Kararın nedir?
Nedir kararın ne? Sanki bana karar vermeye şey bıraktın da. Ne sorar? Tamam. Koruruz nefesi.
Benmişim gibi koruyacaksın. Nefesi de Yiğit'i de. Nefes bacın, Yiğit evladın.
Tamam. Senmişin gibi koruyacağım. Nefes bacım, Yiğit evladım. La otur şuraya, dikilip durma tepemde.